Ekonomist abi, Alparslan abi.
Evet kardeşim.
Bütün Türkiye seni izledi, sevdi. Binlerce genç ekonomi bakanı olmanı istiyor. Bunların hepsi bir kenara, sürekli röportaj istiyorlar seninle benim aramda. Ben de soruyorum abi, 17.50'yi geçti, dolar nereye gidiyor?
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Benim bakan olacak bir altyapım yok yani, kusura bakma da <laughs> bu ülkede Mahfi Eğilmez gibi, Asaf Savaş Akat gibi bir sürü profesör var. Ben onların anca olsa olsa talebesi falan olurum yani. İyi bir talebe olduysam da ne mutlu bana. Şimdi kardeşim daha önceki röportajlarda şöyle bir şey demiştim. Hani 13 lira 13,5 lira düştüğünde yine bu rakamı bulacak demiştik. Şurada 5-6 ay falan geçti galiba. Çok da bir zaman geçmedi. Ben ne dedim? Herkese malı elinizde tutun dedim. Yani panik yapıp da gidip satmayın. Panik yapanı dedim hani keriz derler. Sirkeletmeyin kendinizi. Eğer zaten bir şeye para bağlayıp da bir süre 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 yıl, 2 yıl bekleyemeyecek psikolojiye sahipsen zaten bu işlere hiç girme. Anladın mı? Alacaksın, atacaksın, unutacaksın. Şimdi alıp kenara atıp unutanlar bak yine 17,5'a geldi. Bunun daha da çıkacağı da var. Durumumuz da çok farklı bir duruma gidiyor. Bak şimdi daha önce ben bahsetmiştim stagflasyondan. Bu ülkede yüksek işsizlik var mı?
Şüphesiz ki var.
Yüksek faiz var mı?
Şüphesiz ki var.
Yüksek enflasyon var mı?
Maalesef var.
Yüksek kur var mı?
Maalesef var.
Dördü de var değil mi? Eşittir stagflasyon. Birkaç röportajda bahsettim hatta. Şimdi stagflasyon normalde enflasyon içinde bir durgunluk demek. Normalde enflasyonda piyasa canlı ve hareketli olur. Çünkü paranın dolaşım hızı yüksektir. Sürekli para el değiştirdiği için de kendi bir karakteristiği vardır enflasyonun. Çok para kazanma imkanın da olabilir. Yani 5 liraya alırsın, 8 liraya satarsın. Enflasyon, yani piyasa döner, çarklar döner. Ama şimdi bizim durumumuz stagflasyona gidiyor. Dünyada da var stagflasyon ama şimdi dünyadaki stagflasyon pandemi kaynaklı stagflasyon. Adamlar para bastılar, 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 halkına destek oldular. O para basmadan kaynaklı bir stagflasyon oluştu. Hem enflasyon oluştu hem stagflasyon oluştu. Bir durgunluk oluştu çünkü insanlar doyuma da ulaştı. Artık alışveriş de yapmak durumu kalmadı. Ondan bir durgunluk oluştu dünyada da. Bizdeki stagflasyon çok farklı. Bizde devlet halkına yardım etmedi. Alan 1000 lira 2000 lira paralar aldı. Bunlarla değil yani. Avrupa'da dükkanların kiralarını verdiler, elemanların paralarını verdiler, ekstra verdiler falan filan. Öyle gitti mevzu da. Bir de şimdi
Son 5 aydaki 4-5 kat artış asgari ücretle bir bağlantısı var mı abi? 4250 oldu ya bir anda. Sence var mı o aradaki bir paralellik? Bu kadar fazla artması özellikle son 4-5 ayda. 600 bin liraya arkadaşım ev aldı abi. Daha bir sene olmadı, 3 milyon oldu.
ya bak işte şimdi şöyle bir şey söyledim. Ben daha önce de dedik ya paralar şeye girmeden gıcır gıcır çıkıyor döviz bürolarından şuna. Para basıyorlar sürekli. Bir tedbir de yok. Ne yaptıklarını zaten bilmiyorlar da. Şimdi stagflasyon her ülkede şeyi çok farklı olur. Yani Amerika'nın kendine ait bir ekonomisi var, Almanya'nın kendine ait bir ekonomisi var. Mesela bizim ekonomimizde para genelde fazla nakit dönmez, kartla döner. Avrupa'da kartla pek dönmez. Kartla dönmediği için stagflasyon Avrupa'da bankaları bizdeki etkilediği kadar etkilemeyecektir. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Yani bizde farklı sonuçlar ortaya çıkartacak. Her ülkeye de farklı sonuçlar ortaya çıkartacak. İkincisi bizde mesela bizim cari açığımız var.
Dış ticaret açığımız var. Merkez Bankası ekside ama Avrupa'da hiçbir Merkez Bankası ekside değil. Hiçbir ülke cari açık vermiyor. Cari fazla veriyor. Dış ticaret fazlası veriyor. Şimdi onların bu durumdan kurtulma şansı tabii ki var. Ama sen öyle bir pis yakalandın ki senin kurtulacak bir yanın yok stagflasyondan. Bir de dediğim gibi biz zaten buna girecektik yani bizim pandemiyle alakalı değil. Ha pandemiyle nasıl alakalı olur? Öyle bir para basarsın, halkını öyle bir dağıtırsın, bilmem ne yaparsın da dersin ki pandemiyi öne sürersin. Pandemi vardı da hastalık vardı. Ondan sonra işte ekonomiler zor duruma düştü falan. Senin onunla alakan yok. Sen 1,5 yıl önceden böyle kötü bir yola girmişsin yani. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Bunu akıllı tahta olsa da keşke anlatsak da stagflasyon şöyle bir şey söyleyelim. Bir dalgayı düşün. Tahtada çizdiğimi düşün şu anda. Böyle geliyor bir dalga, deniz dalgası, bir de aşağı doğru iniyor. Şimdi piyasada şuna dikkat et. Tüketim hala var. Tüketim neden var biliyor musun? Yani talep var. Talebin olmasının sebebi insanlar bir aldığı malı bir daha aynı fiyata alamayacağı için millet elindeki avucundaki parayla mal almaya çalışıyor.
Doğru.
Çünkü 20 bin liraya aldığın laptopu 25 bin alıyorsun ertesi gün. Anlatabiliyor muyum? Parası olan insanlar talepte hala.
Evet.
Bu da gayet normal. Şimdi bu talep ne zaman bitecek? İnsanlar doyuma yavaş yavaş ulaşacaklar. Artık enflasyon da arttığı için bir şey de alamamaya başlayacaklar. Kredi kartları patlayacak. Ve bak böyle gidecek şimdi. Talep, talep, arz, talep, arz var. Zirve noktaya geldik. Aşağı ineceğim birazdan. Zirve nokta sudden stop dediğim bir nokta. Sudden stop yani alıcıların mal alamadığı, satıcıların malı satamadığı ekonomideki durma anı. O noktadan sonra çöküşüne giriyoruz stagflasyonun. Tamam mı? Sudden stop'la birlikte tüketim azalıyor. Arz sabit kalsa da tüketim azala azala azala. En son hani kalp grafiği olur ya, hasta ölür, dıt sesi gelir. İşte oraya kadar bu inecek ve düz çizgi halinde ekonomi bitecek.
Bu anlattığın ekonomi bilimi ve bu bilime artık kimse bir şey katamaz. Doğru mu? Daha önceki röportajlarda söylemiştin.
Ya şimdi bak, talep arttıkça ürünlere, bunun tek sebebi, yani talebin artmasının tek sebebi insanlar bir aldığı ürünü bir daha aynı fiyata alamayacağından, tamam mı?
Evet, öyle bir durum var piyasada.
İnsanlar deli gibi şu anda bir şeyler hani alamayacağı şeyi kredi kartlarıyla almaya çalışıyorlar. Bu sefer kartlar patlayacak. Bu bankacılık sistemini bozacak. Bak aşağı doğru indik ya, çöküşe inmeye başlıyoruz. Bir, bankacılık sistemi bozulacak. İki, üretim azalacak. Üretim azaldığı zaman işten çıkmalar başlayacak. İşsizlik başlayacak. Borçlar ödenmeyecek. Dibe doğru gidiyorsun. Stagflasyondan kurtulmanın yolu birazcık Merkez Bankası'nda paran olacak, yapısal reform olacak, bir de azıcık beyin olacak.
Bu asgari ücreti çıkartmalarıyla acaba o vuruşu mu azaltmaya çalışıyorlar mı?
Şimdi asgari ücreti şu anda yükselttin diyelim Temmuz ayında 350 dolara çıkarttın. Şu an 250 dolar. 300-350 dolara çıkarttın diyelim, tamam mı? 1,5 ay sonra yine 250 dolara düşeceksin. Çünkü enflasyon artıyor. Enflasyon arttıkça senin yine paran oraya gelecek. Para basmayla veya işte şey yapmayla bunu çözemezsin. Böyle bir çözüm yok. Dünyada yok ya.
Piyasalara güven vermen gerekiyor.
Ya piyasaya güven vermen gerekiyor.
Erken seçim şart diyorsun yani.
Sen nasıl güven vereceksin ya? Suudi prensiyle bilmem ne yaptın. Şimdi gidiyorsun, öpüşüyorsun, tokalaşıyorsun.
Ondan sonra bizim Libya'da hava savunma sistemimiz vardı biliyorsun. Resmen Birleşik Arap Emirlikleri vurdu. Bizim Savunma Bakanımız Hulusi Akar da çıktı dedi ki misille dedi mukabele edeceğiz dedi. Dedi mi demedi mi? Dedi değil mi? Hani nerede Birleşik Arap Emirlikleri ile birlikte yatıp kalkıyorsun sen şu anda? Hani misliyle mukabele? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava savunma sistemini vurdu adam. Ve o hava savunma sistemi bu ülkenin 5'te 1 hava savunma sistemiydi. Biz buradan halk sistemlerimizi, onlar da 1970'lerden kalma zaten. Halk sistemlerine gittik, Libya'ya kurduk. 5'te 1'i gitti. Niye? Sebebi yok.
Şimdi Amerikan Merkez Bankası ziyaretçimiz var biliyorsun değil mi Amerika'dan? Niye geliyorlar abi?
Şimdi neden Dışişleri Bakanlığı gelmiyor da Hazine Müsteşarlığı falan filan vesaire geliyor ya?
Nasıl oluyor?
Ya bu işler artık neden olduğu herkes belli. Şimdi bunlar swap yapmaya kalkıyorlar. Swap'ı da Arap parasıyla yapıyorlar. Şimdi Arabistan'dan para alacaksın. Arap parası, riyal alacağım, bilmem ne, dinar alacağım vesaire. Karşısında Türk lirası vereceksin. Ya riyal, sen o parayı nerede kullanacaksın? Bir defa senin onu kullanmana o devlet izin vermez. Çünkü sen Suudi parasını piyasada bozduğun zaman Suudi parasının değeri düşecek. Buna izin vermez. Sen alacaksın onu kenara atacaksın ama neyin karşılığında atıyorsun? Anlamıyorum ya. Garip garip şeyler. Kimsenin yapmayacağı şeyler.
Haziran ayının sonlarına geldik. Temmuz ayında herhangi bir beklentin var mı piyasalarla alakalı?
Ya şimdi sudden stop durumuna doğru gidiyoruz. Yani ekonominin bir anda tınk dediği nokta, yani kimsenin mal alamadığı, kimsenin malı satamadığı. O noktaya geldikten sonra zaten geçmiş olsun. O kal durumundan sonra zaten çöküş başlayacak. Ya ben böyle hani şey felaket tellalı falan değiliz de yani hani gerçekleri söylüyoruz. Şu anda insanlar daha önce yani ileride alamayacağı ürünleri, fiyatını yükseleceği ürünleri şu anda almaya çalışıyor elindeki varıyla yoğuyla ama o da belli bir nokta sonra enflasyon öyle bir artacak ki alan alacak, alamana alamayacak istediği şeyi. Örnek veriyorum sana 20 liralık laptop olacak 30 bin lira. Aldın aldın abicim. Benim de tavsiyem alacak olan bir şey alacaksan herkes alsın. Yani ihtiyaçlarınızı ötelemeyin. Alın abicim alın. Ne? Laptop mu lazım? Bilgisayar mı lazım? Çünkü alamayacaksın ileride. Öyle bir şey yok. Alma durumun yok. Ama işte bu enflasyonla birlikte o sudden stop noktasına geldiğimiz zaman da kimse zaten hiçbir şeyini alamayacak. O zaman da geçmiş olsun yani herkes.
Aşağı iniş grafiğinde evler ve arabaların ucuzlayacağı manası çıkmıyor mu abi?
Hayır, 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 hayır. Enflasyon artmaya devam edecek. Sen hiçbir şey...
Sen sadece alım gücünün azalmasından bahsediyorsun.
Sen enflasyon, fiyatlar inmiyor.
Fiyatlar inmiyor yani.
Fiyatlar fişek gibi çıkmaya devam ediyor. Talep bitiyor ve alım gücü düşüyor. Enflasyon içinde durgunluğa giriyorsun. Stagflasyon.
Peki abi ben hep örnek verirken şöyle örnek veriyorum. Eski siyasi liderlerin inişlerini, çıkışlarını, yükseliş dönemlerini izleyenlere Tayyip Erdoğan ve AK Parti ile karşılaştırabilir miyiz? Karşılaştıramayız. Bu kadar büyük bir yönetim uzun süreli olmamıştı abi daha önce ve tek isim, tek isim, tek isim, artık en son tek adam rejimi.
Ya birader şimdi
Ekonomide de bugünlerimizi karşılaştırabileceğimiz bir dönem var mı abi sence geçmişten?
yok.
Mesela Bülent Ecevit kriziyle şu an ya da daha önce.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar beceriksiz insanlar ilk defa geliyor bu ülkenin başına.
Sen ciddi söylüyorsun bunu değil mi?
Bu kadar beceriksiz insanlar ilk defa geliyor. Bak sokaktan lise öğrencisini getir, Nebati'den daha iyi bakanlık yapar.
Yani çıkıp konuşuyor ya, başka bir şey yaptı yok ki yani. Yok şöyle iyi olacak, yok öyle lan. Somut öneri nerede? Yok. Para yok. Araplara gidiyorsun, dileniyorsun. Bir de bu Türkiye-Litvanya maçında tribünler bağırıyor işte ülkede mülteci istemiyoruz diye. Savcılık soruşturma açıyor. Demek ki yani şöyle bir şey var. Ülkede mülteci istemiyoruz deyince soruşturma açıyor. Demek ki tribünler ülkede mülteci istiyor dese açmayacaklar yani. Böyle bir şey var mı ya? Mülteciyi ben de istemiyorum kardeşim yani. Herkes.
Mülteci isteyen mi kaldı abi Allah aşkına? Hiç kimse istemiyor artık abi.
Ya 10 milyon insan yıkıldı üstümüze, biz besliyoruz onları ya. Bir de tuttu Diyanet İşleri Başkanlığı, tamam mı? Kendi Türk evlatlarına ceyiz yardımı yapmaz. Tutmuş Suriyelilere tır tır böyle ilk evlenecek Suriyelilere ceyiz yardımı yapıyor. Böyle bir şey var mı ya?
Hangi şehirde yaptı abi bunu ya? Bunları da mı yapıldı ya?
Ya o Maraş'ta mıydı neydi işte, tırların önünde fotoğraf çekindiler ya.
Avrupa'dan mı gelmiş onlar?
Suriyeliler evlensin diye ceyiz şey yapıyorlar yani.
Nereden? Yardım.
Tabii canım.
Çok ilginç abi. Daha neler duyacağız?
Bak şimdi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. PTT'de normalde Suriyelilere para veriliyordu değil mi? PTT'nin bankamatikleri çalışmıyor. Neden? Suriyeliler oraya yığılıyordu, tamam mı? Suriyeliler yığılıyor diye millet de bunu görüp de tepki vermesin diye orayı kapattılar PTT'nin bankamatiklerini, diğer bankalara yaydılar hani.
Bizim buradaki.
Ziraate, halka, her yer öyle. Bütün PTT'de bankamatikleri kolay kolay çalışmaz yani. Sebebi de bu. Suriyeliler bir yığılıyor PTT şubelerine, kuyruk oluyor. Burada da oluyordu. Biliyorsun değil mi? O kuyruk yok olsun diye, hani bankalara dağılsın diye, toplum tepki göstermesin diye Halkbank, Ziraat, Vakıfbank'tan falan filan çekiyorlar şimdi. Şimdi üniversite sınavı yapıldı değil mi? Şimdi bir tane Suriyeli gidiyor, diyor ben diyor Suriyeliyim diyor. Türkiye'nin istediği tıp fakültesinde ücretli olarak, örnek veriyorum sana, yıllık 25.000 TL para veriyor, sınavsız diş tabipliği falan okuyorlar. 3 sene sonra tabip olarak ayrılıyor ve vatandaşlık veriyor. Senin çocuk da kafayı patlatacak burada üniversite sınavına gireyim diye. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bu, şimdi bak bu ihvancı kafa bu yani. Bunlar ben bunları çok iyi tanıyorum birader. Bunlar normal seçimle gelirler, hiçbir seçimle gitmezler. Mısır'da gitmediler, Libya'da gitmediler bak. O Sudan'da gitmediler, El Beşir. Suriye'de bir şey denediler, yüzlerine gözlerine bulaştı. Zaten bu çektiğimiz dert bundan. En son Fas'ta devrilen partinin adı Adalet ve Kalkınma Partisi diye. Bunu daha önce de söyledim. Ya bu kadar denk mi düşer yani? O da ihvancı partiydi. Adalet ve Kalkınma Partisi en son ordu şey yaptı. Seçimi kaybettiniz hadi yallah falan filan yaptı ya. Tunus'ta aynısı yaşandı. Cezayir'de aynısı yaşandı. Bunlar Müslüman Kardeşler örgütü var. O örgütün üyeleri yani.
Gelecek mi?
Ne gelecek?
Asgari ücret zammı.
Ya asgari ücret zammı gelse ne olur? 300 350 dolara çıkacak. Domates 20 liradan.
Abi.
Ha bu arada bazı gerizekalılar diyordu ki her şeyi mevsiminde ye, mevsiminde ye.
Sen gelecek diyorsun.
Ulan gerizekalı git de kiraz ye.
60 lira kiraz. Dünyanın en çok kiraz üreten ülkesiyiz. Dünyada en az kiraz yiyen ülkeyiz ya. Yalan mı birader? Ben demedim mi? Domates bilmem düşmeyecek fiyatları diye. Düştü mü? Ne düştü? 3 lira düşüyor, 5 lira düşüyor. Ha önümüzdeki sene de kimse meyve sebze beklemesin. Çiftçilerin alayı ağlıyor. Tamam mı? Mahsul ellerinde kaldı. Bir daha önümüzdeki sene kimse bir şey ekmez. Ya çiftçi ne yapar biliyor musun?
Abi erken seçim.
En son der ki ulan der bir de iki dönüm tarlam var der. Eker biçerim der. Bakar kendi kafasına göre veya işte üretiyorsa gider kendi halinde satar. Tamam mı? Piyasaya niye versin ki? Kendi karnını doyurur. Ha, açlık durumuna geldi mi satışı da bırakır adam.
Abi devleti yöneteceğini iddia eden ve her şeyi düzelteceğini iddia eden bir muhalefet var. Millet de verecek oyunu. %99'da kazanacak muhalefet, öyle gözüküyor. Bunların hepsini düzeltecekler kardeşim. Başka çare yok. Bu millete ümit verecekler, umut verecekler. Üstüne de çalışacaklar.
Bak kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim. Bir gösteri ve yürüyüş kanunu diye bir şey var değil mi?
Çalışacaklar.
Ya o kadar zam oluyor bilmem ne oluyor. Mesela örnek veriyorsan Millet İttifakı kaç tane partisiniz değil mi? Ulan her gün eş zamanlı şu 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 illerde ya bütün iller olsun ya yürüyüş yapacağız. İşte bilmem ne yapacağız. İl başkanlıkları falan. Ya ne yani onlar da bir şey yapmıyor ya. Yok birader yani ölü toprağa serpilmiş ki böyle esnaf ziyareti değil ya. Yani millet sokağa çıksın yürüyüş yapsın. Kanunu var bilmem nesi var değil mi?
Tabii tabii.
O da yok yani.
Kanunlar çerçevesi hakları var herkesin.
Yok eskiden grev olurdu, işçiler falan yürüdü, o da yok ortada.
Ama bunları normal şahıslar yapınca abi karşılığı acı oluyor. Dediğiniz gibi parti liderleri, siyasi liderler.
Ya izin alıyorsun valilikten ama mecbur verecek ya. Siyasi partisin diyeceksin ki ben şu saatte şu noktadan şu noktaya yürüyüş yapacağım diyeceksin. Kanunda yeri var bunun yani. Mecbur verecek zaten ya.
Bakalım mitinglerinin başlayacağı söyleniyor abi.
Ya dünyada bak dünyanın hiçbir yerinde miting diye bir olay yok.
Allah sonumuzu bakalım hayretsin.
Bak Almanya'da seçim oluyor. Amerika'da seçim oluyor. Miting bizim ülkeye ait.
Sen bir de bu zamanki mitingleri düşünebiliyor musun?
Enteresan bir şey yani.
Sen 2023 yılında yapılacak mitingler.
Miting çok gereksiz bir şey kardeşim. Bak Avrupa'da insanlar şeyi takip etmiyor ya. Siyaset takip etmiyor ya.
Abi burada
Adamların umurunda değil.
bak burada minicik bebekler seçim seçim diye ağlıyor abi artık millet.
Adam Hristiyan demokratlar iktidardan gidiyor, komünistler geliyor, ülke aynı gidiyor.
Hepimiz.
Neden? Sistemi oturtmuş adam. Ha, ufak tefek değişiklikler yapıyor. Ne yapıyor? İşte sosyal yardımları bilmem ne yapıyor falan filan. Adam sistemini oturtmuş gidiyor yani. Senin öyle bir durumun yok ki. Şimdi bizim buradaki de şeyimiz artık stagflasyona doğru bir de sudden stop dediğim noktaya doğru gidiyoruz.
Ağzına sağlık abi.
Ekonomide dediğim gibi bak alıcının mal alamadığı, satıcının malını satamadığı o noktadan sonra çöküş başlayacak. Ama maalesef başlayacak. Hiçbir şey alamayacaksın.
Ağzına sağlık.